Merhabalar arkadaşlar. Bugünden sizlerleyiz. Bugün Brawl Stars'tayız. Bir dakika, ben buradayım. Ben kendimi 8 bit sanıyorum ya. Ya işte. Ya. Ya. Çok çok. Ne oluyor? Neyler, atın bombaları, atın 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 atın. Bom. Ama bizim yere dikkat edin. O bizim yere hiçbir şey gelemiyor. 8 bit şeyini kurmuş ya arkadaşlar. 8 bit şeyini kaybetme. Heh. Çok güzel. 29. 8 bit, 8 bit bu şeyini kaybetme. Kesinlikle izin vermem. 8. Bakın buraya geçemiyorlardı ya demin. Heh, çok güzel 8 bit. İlk bizim kaleyi savunacağız. Sırayla. <clears throat> Bizim Çak götürüyor 15. Çak niye geldin ya? Gitseydin ya. Ama bizim kaleyi de koruyalım. Bu ne hız? Oo. Oo. Çok iyi. Ve 3 tane star hediyesi. 1. Ha yok. Pardon arkadaşlar. Ben öbür videoyla bir karıştırdım da. Arkadaşlar bu arada size bir merhaba diyemedim ya. Arkadaşlar merhaba. Ben bunu istiyorum. Bunu istiyorum. Bunu istiyorum. Bunu istiyorum. Tabii ki Cordes bende var arkadaşlar. Yani öbür videolarımda da göstermiştim, göstereyim. Ama ben şimdi Griff'i seçeceğim. Nerede Griff? Arkadaşlar Griff'i görüyor musunuz? Griff. Efendim abi. Heh, buldum seni Griff. Nereye kayboldun ya? Abi buradayım ya, gazının anday.
Tamam neyse. Altın yağmuru ne? Ne ki altın yağmuru? Altın yağmuru ne? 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 Arkadaşlar bu arada beni ilk takip edenler de kanalımı unutmayın. Altın yağmuru buymuş. Disney. Heh. Oh. Hadi 20 oluruz ya. Ha, 16. Ah be. Ya. Kim öldürdü? Ha, ben şey öldürmüşüm. En son ismi neydi arkadaşlar? Unuttum. Şeyin. Şezi. İşte şey arkadaşlar, ben unuttum ismini. Neyse. Devam. Hadi geçelim. Güzel. O savaş top mu? Ona fark etmedim bak. At bir bakalım. Du du du. Ya da kötüyümdür belki. Kankalar don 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 don. Bir şey olmadı ki donunca da. Hemen topu alıyorlar ya. Bu nasıl bir oyun? Hemen bizi donduruyor hemen. Daha topu almadan aksesuarını kullanmıyor tabii. Gözümü kapatarak ekranı boyamak beni çok rahatlatıyor. Ay pardon. Arkadaşlar. Oyuna başlamayı unuttum.
Bam. Ya. Ölmeyin, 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 ölmeyin. Ya niye oraya ateş ediyorsun Colt? Colt. Mandy, Mandy, this is a tiny, this is a Mandy, Mandy. Money, money, this is a tiny, do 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 do. Money. İyi. Pro ile FedEx birbirini ölmüş. Öldürmüş. FedEx miydi ama F ile başlıyordu. Ya. Güzel. Son 30 saniye ve ben o sırada golümü atarım. Colt git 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 git. Tamam, benim golümle herhalde kazanırız. Bir daha özel gücümü kullanmak istiyorum. Kullanamadık. Neyse arkadaşlar, ama videoyu şimdi bitirmeyeceğim. Daha var biraz. <clears throat> Bunu da alalım. Süper Ender. Ender. Al. Gürz. Gürz. Geldik.
Güzel. O yeni harita mı? Arkadaşlar iyi takip edenler böyle Brawl Stars'ı her gün böyle takılmış gibi oynayanlar bilir. Ama ben iyi takip ediyorum ama böyle takılmış gibi her gün böyle oynamıyorum yani. Her dakika falan işte.
Everything is fine.
Limon du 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 du. Oo, bir kişi mi kaldı bakalım.
Only a minor setback.
Bizim Piper'cığımız nerede? Orada vur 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 vur. Uy, Piper. Vur. Ya niye gitmiyor? Eyvah. Güçlendi bayağı. Eyvah. Ya neden ya?
Stick a fork in me. I'm done. Cost me a sale. Touch the merchandise. We are closed. Open for business. That's coming out of your paycheck.
Arkadaşlar biz ay video arkadaşlar ben pardon ben neden böyle videoda değilim gibi sandım ya. Arkadaşlar içim geçmiş, pardon. Bu videoda bu kadardı. <laughs> Yani sizlerleyiz ve bye.